Merhaba sevgili oğlaklar. Seyahat etme ve farklı mekanlara gitme isteğiniz yoğunlaşabilir. Kapalı ortamlar yerine yakınlarınızla birlikte kısa gezilere gitmeyi tercih edebilir, farklı yerler görebilirsiniz. Deniz ve su yolculukları ruhunuza daha iyi gelecektir. Bugün 29 Kasım 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Günün ilk saatinde Balık burcuna geçen Ay, duygusal ve hassas enerjileri ön plana çıkarıyor. Sabah saatlerinde son dördün fazına ulaşan Ay, Neptün'üne kavuşacak ve öğle saatlerinde Güneş'le kare açı yapacak. Sezgilerimiz güçlenirken gelecekle ilgili hayaller ve idealist beklentiler artabilir. Ancak belirsiz ve değişken koşullar yön bulmamızı da zorlaştırabilir. Kararsız ve değişken ruh hali bizi melankolik ve kırılgan hale getirebilir. Bugün iç sesimizi ve duygularımızı incelemek, olayları akışa bırakmak ve acele karar vermemek daha doğru olabilir.